Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World'da aile evi yapacağız. Hazırsanız o zaman bir de geçelim. Arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı. Şimdi siz aile evi nasıl yapılır diye çok aratmışsınız. Ve ben de bugün bir aile evi yapıp göstermek istedim. Bir apartmana ya da şu yeni gelen böyle kedi evine falan olabilir. Ben apartmanı yapacağım çünkü apartmanı daha uygun buldum. Evet şimdi evet buraya gayet de yapılır yani. Şimdi bir yatak odası olur. Ee, balkonlu bildiğimiz aile evi işte yani. Daha ne kadar aile evi olabilir canım. Şimdi çocuğun odası, e, yatak odası, salon, bir de mutfak. Mutfak bir dakika. Yatak odası en köşede olsun bir kere. Salon burada olsun, çocuğun odası burada olsun. Çok değişik bir şey oldu şu an, bir dakika. Neyse. Ee, şu tarafı mı oda yapsak? Evet evet. Kızın odası yok, yatak odası burada olsun. Kızın odası burada olsun. Salon burada, mutfak orada. Evet. Ya çok karışık oldu. Mutfak burada olsun. Ee, salon burada. Kızın odası burada, yatak odası da burada. Şimdi iki yatak odasını yapıyorum. Yatak odası için şöyle ikili bir yatağı mı birleştirsek? Böyle ne alaka ya? Ayrı ayrı oldu. Ne alaka? Şimdi ben ikili yatağı birleştirmek istiyorum. Ya da direkt yatak odası için yatak varsa. Ay çok tatlı bir yatak odası yatağı. Neyse. Ne o yatak odası yatağı değil. Her neyse arkadaşlar. Evet şimdi vardı düz siyah. Evet aile evi. Düz aile evi yapacağız. Şu an kendi ailemin evi. Şey, o, evet kendi ailemin evi diyorum ya. Ee, kendim işte bizim ev işte arkadaşlar. Kendi evimizi yapıyorum. Şimdi makyaj masası var. Şu an makyaj masası var şu tarafta. Bu var yatağın yanında. Bundan var yatağın yanında. Tabii ya bizim eve göre şurada oluyor. Yok yatak diğer taraf. Yok. Bir dakika. Şurada oluyor. Daha perde koyacağız. Ha. Bu burada. Makyaj masası burada. Bir de dolap. Dolap. Ee, bizim dolap bayağı büyük ama burada çok büyük bir dolap olduğunu sanmıyorum. Ee, o yüzden şunu koyacağım şimdilik. Evet. Bu da beyazmış işte mobilyalar falan. Olmadı sanki.
Böyle oluyor yani aile evi. Nasıl oluyor ki? Şey asın böyle poster falan. Ha, bakın mesela perde oluyor genelde. Bakın. O çok iyi. Bu yeni mi gelmiş? Yeni gelmiş herhalde. Gayet iyi bence. Hmm, evet. Çok iyi oldu. Şimdi böyle bir bağlamalı bir şey var. Bir de halı istiyorum. Halı koyacağım. Ee, halı düz olabilir. Bir tane vardı burada gri. Şu da olabilir halı. Wow. Wow. Halı bir tık yamuk mu oldu? Yok yok, bana öyle geliyor. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Evet arkadaşlar, burada yine fotoğraflar olabilir ama genelde sade oluyor yatak odası, bilmiyorum. Ben yatak odamı sade tutar mıydım? Pek emin değilim bundan. <laughs> Yani daha böyle büyük ihtimal. Ha, diye daha çok şöyle şeyler oluyor diye biliyorum ama. Bizim normalde yok tabii de bizde. Ama normal gördüğüm insanların yatak odasında bunlar oluyor yani. Ne oluyor ki? Hmm. Şöyle koyayım mesela. Ya da buna gerek yok. Bu kadar çok fotoğrafa ne gerek var ya? Evet arkadaşlar, şimdi de devam ediyorum. Hmm. Neyse. Evet, şimdi salon eşyalarına girelim. Buradan e, yatak odasına yerleştireceğim birkaç şey var. Ha, bir de oturma şeyi işte, koltuk gibi. Şuraya yerleştirelim. Burada da anne makyaj yapıyor malum. Malum anne makyajları falan. Şöyle yetişkin, gayet de yetişkin odası oldu bu arada bu şu an. Yani gibi. Şunu kaldıralım. Bir tek bu olsun. Artık yetişkin odası. Çok güzel oldu. Sade işte. Ve öyle böyle yapardım ben yani. Çok yine birkaç bir şey daha koyardım da. Dur bir dakika, bunu bir açalım mı? Bunun içine şimdi neler ekleyebiliriz? Bir bakalım arkadaşlar. Nasıl? Ya bu oyuncak ama ya. Ama güzel duruyor ama oyuncak işte. Bakmaya devam ediyorum. Başka neler varmış bakalım. Aa, mektup. Mesela burada küçükken böyle e, birbirlerine yolladıkları mektubu saklıyor olabilirler. E, şakacıktan mahsus. Hmm. Kitapları olabilir mesela. Başka. Gitar çalıyor olabilir baba. Ya da dur. Evet, kitap olabilir. Gayet iyi, normal.
Burada kitaplar olsun. Hatta kitaplar için ayrı bir raf ekleyelim. Şimdi bir raf ekleyeceğim. Beyaz mı olsaydı bu raf? Bence de. Bu kitaplar için bir raf. Oldu bence. Sizce oldu mu? Oldu. Tabii. Tabii. Ben direkt. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika, şunun kapağını kapatalım. Şimdi kitapları yerleştirmeye başlıyorum. Kitap olsun. Ee, az kitap olsun. Az ve öz kitap okuyorlar. Ee, bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Yeterli. Hmm, kimlik olabilir mi? Pasaportmuş. Yani şakacıktan yani. Başka ne olabilir? Ee, mürekkep. Şöyle olsun da. Allah kahretmesin. Her yeri döktük. Burada da yazı falan yazıyorlarmış. Mektup yazıyorlarmış. Bakalım. O klasik anne baba dosyaları. <laughs> Klasik anne baba böyle şey e, dosyaları, kitap. Allah'ım yarabbim. Çok şey ya. Aa, anne babanın altınları sakladığı yer oluyor ayrıyeten. Onları da koyalım. Onları da yapalım. E, sizin annenizin babanızın var mı bilmiyorum da. Şuraya koyalım mesela altınları. Paraları, dolarları. İlla benden saklanacak onlar. Ondan değil de yani, yani eve biri gelirse hani doğal olarak saklıyorlar. Ki bence zaten yapılmalı. Bakalım başka. Hı. Şuraya da bir şeyler ekleyebiliriz. Bakıyorum. Yastık eklenebilir aslında. Başka bu ne? Hmm, güzel görünüyor. Bu ne, lamba mı bu? Lamba değil ama güzel bir dekorasyon. Hmm, sevgililer gününü kutluyorlarmış. Aa, çok tatlı. Tamam, bir tane yeter ya. Bakın burada da bu olabilir. Oo. İkisinde böyle küçük oyuncaklarıymış. Çok tatlı. Evet, burada da kalem olsun. Şöyle direkt cidden böyle oluyor bu arada yatak odası. Ya bilmiyorum sizin böyle mi ama bizim böyle. Yani.
Bakalım. Bunu da koyalım. Yeter. Buranın içinde kıyafet falan varmış diye düşünüyorum. Yatak odası son derece sade bu şekilde. Tasarım işte böyle. Böyle yani cidden yatak odası yani böyle olur. Şimdi salonu yapıyorum. Boyası gayet iyi bu arada. Boyası zaten daha ne olsun canım. Salon. Şimdi salon, aile evi. Klasik bir model dediğiniz için, arattığınız için ben de klasik bir model yapıyorum. Genelde tabii tercih edilenler arasından falan. Siyah olsun. Bizim beyaz ama siyah olsun. Ve tam beyazlı değil de normalde şöyle de arkadaşlar. Şimdi niye o garip durdu ki bu şimdi? Allah Allah. Şu nasıl? Gayet eşit oldu. Şimdi buraya kocaman bir tablo asacağım. Bunlar ne? Of, oymuş. <laughs> Maşallah. Oo, onu asabilirdim bu arada, yakıştı salona ama klasik bir salon dediğiniz için. Of arkadaşlar, benim intikam planı. Of çok iyi değil mi ya? Şimdi bakmaya devam ediyorum. Kocaman bir tablo asacağım. Vardı bir tablo aslında. Ha şu şu. Son derece gereksiz tablolar oluyor genelde arkadaşlar şeyde, e, salonda. Evet, bunu da değiştirelim. Bu da böyle oldu. Arkadaşlar isterseniz başka videoda devam ederim buna. Tekrar bakın. Şimdilik e, aile evimiz bize e, neden olmadı? Hı. Şimdilik aile evimiz bu kadar oldu. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.